Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videomla yine sizlerleyiz arkadaşlar. Sizlere çok güzel yepyeni Demet Özdemir'den ve Can Yaman'dan oldukça yeni güzel kareleri sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Her zaman yepyeni karelerini bizler için paylaşan Can Yaman ve Demet Özdemir ikilisinden harika kareler gelmeye devam ediyor. Ben de sizlere ikilinin yepyeni karelerini sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz bu yeni kareleri. Takipte kalmayı ve videolarımı izlemeyi unutmayın ki sizler de yeni karelerden, yeni haberlerden haberdar olasınız arkadaşlar. Ve şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın. Takipte kalın ki sizler de yeni karelerden, yepyeni haberlerden haberdar olasınız. Ve Can Yaman ve Demet Özdemir'in yeni karelerini görmek istiyorsanız da kanalımı izlemede kalın. Sizler için yepyeni kareler üretmeye devam edeceğim arkadaşlar. Hoşça kalın. İyi seyirler.